Dur şunu da izleyelim. Bunu çok merak etmiştim, dur.
Bu isimleri okur musunuz?
Hangi isimler abi? B T D W T C N e, L R N P Q abi. E, bir dakika. Penguen mi o? Bir alt abi e, Jurokis Happy Birthday to you. <laughs> Abi işte purple murple öyle okuyamıyorum.
<laughs> Full şaka.
Ama kafamız nasıl güzel.
Adam adam şaka fabrikası ya. Basıyor.
Ben. Pur Turp mu diyor da purp mu diyor abi? Purp <laughs> Lekibi Jah e, Jahrein Rain abi. Bir de Unlost. Bir altıda Efe Uygaç, bak bunu Türkçe yazıksın. Buraya kadar İngilizce mi Almanca mı artık bilmiyorum da. Kend, e, kendine müzisyen.
E, V T C N N, Elrain, Pqueen, Jirox.
Evet arkadaşlar, lütfen silahlar konuşmasın. Kemal abi kod dağıtımını yavaştan bitiriyor. Bu nedir arkadaş ya?
Hype, e, Purple Big C, Jahrein, e, Rain, Unlost, Efe Uygaç, Kendine Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, Mehmet Emre Yıldız, Vural
Mehmet Emre.
Üzüm, Neo Toprak, Sarı Mikrofon.
Favoriniz hangisi?
P-Queen ve Elrain. Çünkü Pelin ablanın gülüşü bana çok doğal geliyor ve o güldükçe benim de gülesim geliyor.
Nasıl gülüyor?
Ben şimdi şey yapmayayım. Tak. <laughs> Aynen aynen.
Tövbe tövbe.
Hello. Ben tutmayı bilmiyorum çok.
Ee, ordular ileri. Kara göründü.
Sporcunun çevik, zeki ve de
V T G N L Ryan P Q Win G Jirokes Hipe Purple Big C.
Bu hangi dil?
Rus galiba.
Jirokes Hipe Purple Big C Jahrein Rain Unlost Efe Uygaç.
Seni doğru okudum.
Harbiden ha. Ben kendi adımı bu kadar doğru okumamıştım.
Kendine müzisyen Anna Deniz, Ataberk Doğan, Muhammed Emre, Muhammed
Muhammed Emre.
Muhammed Emre.
Yıldız.
Hem yatakta söylenen bir söz.
Ee, yol fazla mı dar?
Hem trafikte
yol fazla mı dar?
Ya yol kanka, ben daha commercial şeyler istiyorum ya.
Vural Üzüm.
Aga be. Eski ev mi be? Koptum. Bayağıdır izlemiyordum bu klibi. Şeyler istiyor.
Yol fazla mı dar?
Ya yol kanka, ben daha commercial şeyler istiyorum ya. O son andaki düşeceğini anladı.
O ifade var ya. Yol fazla mı dar?
Ya yol kanka, ben daha commercial şeyler istiyorum. Vay be, Muhammed Emre'nin düşüşü.
Vural Üzüm, Neo, Toprak, Sarı Mikrofon.
Neden Muhammed dediniz?
Aklıma eşim geldi. O da Muhammed Emre, o yüzden. Benim çantayla beraber <laughs> taşıyan.
V T C, <laughs> Elra, Elraen, P Queen, Jirokez, Hype, Purple Bixi, Jahrein, Prane, Anlast, Efe Uygaç, Kendine Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neo Toprak, Sarı Mikrofon.
En favorisi hangisi?
Queen, Kraliçe.
Takip ediyor musun?
Yo.
Vıtıcın, Elraen, P Queen, Jirokez, Hype, Purple Bixi, Jahrein, R N, Unlost, Efe Uygaç, Kendine Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, M. Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neo Toprak, Sarı Mikrofon.
En favorisi hangisi?
Vıtıcın.
Senin en favori?
Ee, benim en favori şu anlık Elraen. Elraen.
Neden?
Yani çünkü yayınları çok
Elraen dis.
eğlenceli oluyor ve yani hoşuma gidiyor yayınlarını izlemek. Oyun oynamasa da sadece sohbet yapsa bile hoşuma gidiyor.
Üniversite döneminde başlayacak. Çok net söyleyeyim. Yani karalara bağlamayın. Yok ben ortaokulda kız bulamadım. Çevrenizdeki iki tane artist yakışıklı piçin gazına gelmeyin.
Hadi bu sarı mikrofon ne diyor arkadaşım? Önce bir öğrenelim nedir? E ama yabancı dili olan daha güzel okur. Watson diyor.
Watson.
Elarain diyor. <laughs> Pokoruen diyor. Jorkens diyor. Devam. Bru, e, Prur Blacksin, Jahrein, Ryan Lonston, kendine müzisyen Anna Deniz diyor.
Bize niye söylemedi lan?
Efe'yi atlamışım.
Abi.
Dayıyla bir kavgam var galiba.
Abi.
on iki gün yayın açmadın diye söylemeyin seni.
<laughs> Benim kitleden galiba.
<laughs>
Unutmuş.
Diyor. Ataberk Doğan, M. Emre Yıldız, Vural, Üzüm falan filan.
Şuradan başlayacağım. Ee, Elrafen, Pikuin, Drokes, Hip, Purple Bikesy, Jahrein, Rarin, Unlost, Efe Uygaç, Kendine Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, Mehmet Emre Yıldız, Vural Üzüm,
Mehmet.
Neto Toprak, Neo Toprak, Sarı Mikrofon.
Bu isimleri okur musunuz?
Tamam. Uh, V T C N, Ren, P Queen, Rokes, Rokes, okay, Hype, Purple Vixie, onu biliyorum ya, Rain, Ray, Rainy.
Ne oluyor şu an?
ne okuyorsun ya? B bir İngilizce.
Şu an okay ne oluyor?
Filan diyor, alright diyor.
<laughs> Crush. Alright.
Rokes, okay, Hype, Purple Vixie, onu biliyorum ya, Rain, Ray, Rainy, Unlost, Efe Uygaç, Kendine Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, artık M neyse, Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neo Toprak.
Vitigen abi, Vitigen, Elraenn, e, P Queen, Joker, Happy, gerisi abi çok şey ya. Vural Üzüm, Net, ne, Neto Park, Sarı Mikrofon, en sevdiğim, Ataberk Doğan, M. Emre Yıldız.
Vitigen, Elraenn, Pugian, Çurikes, Heype, <laughs> Jahrein, Unlost, Efe Uygaç, kendine müzisyen zaten ünlü olmuş. Anna Deniz hastasıyız. Ataberk Doğan, Mehmet Emre Yıldız, Vural Üzüm, P U B G.
Parfe
Twitch'te takılıyor musun?
Ee, evet ara sıra.
Buradan kimleri tanıyorsun?
Abi Elraenn, e, Vıtıcın, Piyukin, e, Vural Üzüm yazmışsınız sanırım. Vural Üzül. Üzül o. Üzül. E, bu e, yanlış kişi mi? P Queen, Jirokes, Hype. Purple Bixi, Jahrein, Rırane, Unlost, Efe Uygaç, Kendine Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan.
Rırane.
<laughs>
Jirokes, Hype, Purple Bixi, Jahrein, Rırane, Unlost, Efe Uygaç, Kendine Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, e, Mehmet Emre Yıldız herhalde, Vural Üzüm, Neo Toprak,
V T C N, Elraenn, Pikun, Şirokız, Hype, Purple Bix, Sharon, Brain, Unlost, Efe Uygaç, Kendine Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, Mehmet Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neo Toprak.
Vıtıcın, Elraenn, P Queen. Bunu bilmiyorum. Hype, Purple Big, bunu, bunu da bilmiyorum.
Jahrein, bunu da bilmiyorum. Unlost, Efe Uygaç, Kendine Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neo Toprak, Sarı Mikrofon.
Favorin hangisi?
Elraenn. Çünkü eğlenceli bir adam. Yani gayet havalı. <laughs> P Queen de onu da çok seviyorum. Vıtıcın'ı da seviyorum. Kendine Müzisyen'i de seviyorum. Jahrein hepsini izlerim yani. Genel olarak izliyorum.
Ay, Amel notebook'um kapandı amına koyayım. Geldim.
<laughs> Düştükten sonra kalkınca diyor ki Amel notebook'um kapandı. <laughs> Şakaya gel amına.
Yani genel olarak izliyorum.
Ay, Amel notebook'um kapandı amına koyayım.
Saçı varken daha komikmiş.
Geldim. Geldim. Klip atsanız. Klip atsanız. Çok iyiymiş bu arada. İnanılmaz bir klipmiş.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.
Aa. Ah, iyiymiş, iyiymiş. Yapalım mı şu kasa işini ya?
Hadi.
Ha? Hazır mısın?
Sabahtan beri onu bekliyorum.
Coşa gel otur biraz.
Sabahtan beri. Çık lan İsmail Türü.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi aşağıdaki panellerde G G Drop panelimizi görebilirsiniz. Orada promosyon kodumu